Tam videosu lan.
Hoş. Devam.
Olur ya. Bıraksın bu işleri ya.
Ya s*** be. Kim editlemiş bunu?
Pardon Acun abi. Ben şey sandım lan. Direkt Acun abinin kanalıymış. Abi kurgucuda sıkıntı. Acun abi mi editledi oğlum sanki? Kurgucu bir şey yapmış ya.
Ben de o, ben de, ben de. Göğsümde yumuşatacağım.
Güzel.
Bana patladı. Tavana patlaması lazımdı.
İşi falan boş ver, az squat çalış abi. Oğlum ne gerek var? Onun hilesi var bak. Bak şu anda mesela götüm yok ya benim bak. Şimdi bekle.
Artık var.
Bak, şu an yok ya bak. Hareketi izleyin. Artık var.
Ferit yine yok ya.
Bak, bak, hayır hayır bak. Sami bak.
Vallahi yok yani.
Bura böyle diye Sami bak.
Are all the buildings bought?
Arabayı diyor oradan şey yapmış. YouTube'a bunlar video çekiyor baba.
Bunun da derdin ha. Hele hele.
Ben böyle tıkır.
Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi be?
Yılan Furkan oğlum benim adım.
Ne diyorum orada ben? Ne diyorum ben, bu İngilizce mi konuşuyorum orada?
Are all the buildings bought?
İnsan dilinde bir şey anlatmaya
Arabayı diyor oradan şey yapmış. YouTube'a bunlar video çekiyor baba.
Bunun da derdin ha. Hele hele.
Ben böyle tıkır.
Oğlum manyak mısın sen? Bu çevrilir mi be?
Yılan Furkan oğlum benim adım. Yılan gibi sağ sol. Ağaçların arasından geçeriz. Hiç sıkıntı yok.
Artık bana var ya hiçbir şey diyemezsin. Vallahi diyorum şu oyunu nasıl oynuyorum ya. Ben yoğunlaşmıyorum bak. Hey! Selamun aleyküm.
Sağ sol. Problem yok. Girelim bak gör.
Ağaçların arasından geçeriz. Hiç sıkıntı yok.
Şekerim düştü.
Godfather'ı çaldım.
Şekerim düştü diyorum. Şekersiz kola içiyorum ya bir de.
Az önce.
Bu ne lan? Elimdeki silahlardan.
Kanka çağrı her gün anladın mı?
Aa Çağrı! Sen varsın. Aa Çağrı!
Yok artık. Belanı sikeyim ya. Kanka bu mu yani benimki ya?
Göt varmış kanka ya.
Çağrı Çatal.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bunu mu almış yani benimkini?
Kara delik.
Yemin ederim kaymak
Allah Allah götümü mü almış yani?
Allah Allah, zınk amına koyayım şu anda.
Devam.
on beş yaşında zınk.
on dokuz yaşında yayında Çağrı'yı izliyordum.
Kanka senin bu şey ne oğlum? Burada dört tane ne cırt var? Ne giydin sen?
Kanka sen tanga mı giydin amına koyayım?
Nasıl anlamadım.
<laughs> Şurada dört cırtlı ne bu?
Bir dakika. Ç- Kemal
Kanka onun modeli öyle amına koyayım.
<laughs> Ne modeli amına koyayım?
O kenarlardan.
Bu içinden bir şey var senin.
Vallahi içinden bir şey yok oğlum.
Jartiyer jartiyer gibi.
Jartiyerim mi gözükmüş?
<laughs>
Bir geri alsana, Çağrı'nın tanga gözüküyor bu arada.
Bak.
Instagram'ımda da paylaşıldı o biliyorsun.
Şurada. <laughs>
Oğlum Çağrı tanga giymiş amına koyayım.
Oğlum.
Çağrı bir şey diyeceğim.
Oğlum bak Eray.
Bu arada ben de giyiyorum kanka, inanılmaz rahat. İnanılmaz rahat kanka.
Kardeşim rahatlığı bir kenara. Ön yargı var toplumumuzda, anladın mı?
Aynen kanka. Doğru söylüyorsun vallahi.
Toplumumuzda bu yani bu ürüne bir ön yargı var ya, nedense bilmiyorum.
Baba on numara şey yani bu arada.
Kanka o
Bir de şey.
Saygı ediyorum.
üstündeki sivit'in özelliği o ki dört kenarından böyle aşağı doğru sarkıyor, onun tarzı öyle yani, öyle bir tarzı var.
Bir de şey alttaki biraz sıkmış ya, baksana şurada etler böyle <laughs> biraz ince.
Ya et değil kanka o. Şimdi ses hızını aşmışım ben belli ki burada.
Alt.
He, o dönüşten değil mi o?
<laughs> Anladın mı?
Doğru olabilir bu arada.
Yetişememiş vücut.
<laughs> Olabilir. Devam.
Bak şimdi.
Kanka çağrı her gün anladın mı?
Oğlum o masa nerede senin bu?
Michael babanız fırından yeni hamburgerler çıkartacak.
Ne?
Sörf yapmayı bırakın Jack ve Michael. <laughs>
Hep dağılıyorum yani. Hiç de vazgeçemiyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kanka gerçekten artık yanlış anlaşılacak ya. <laughs> Ya gerçekten bu live edit niye takıldı bu kısmı anlamadım. Her, her editte böyle yapıyor ya.
<laughs> Açıldı.
Jack ve Michael. <laughs>
Hep dağılıyorum yani. Hiç de vazgeçemiyorum bu sevdadan.
Bana yaklaşma.
Oğlum nasıl korktum? O onu kim yaptı lan?
B'de bir var.
Islak ıslak Fransız öpücüğü istiyorum Kaspax.
Yo.
Aa bu sen miydin?
Mid'den short gelecek.
İnanamazsın, çıldırırsın. Yatak başlığını tırmalarsın. Düz duvara yumruk atarsın Kaspax.
Aa bu ne lan? Oğlum bir şey diyeceğim bak. Bak bu kaçıncı ha? Eray, chatimizden bir kişi daha çıkıyor bak.
He. Kanka Bone benim bak, iki yıldır moderatörüm. Sikerim. Bir durun amına koyayım. Pa- pastası benim, sikerim.
Oğlum bir şey diyeceğim. V V ikiler geliyor oğlum işte.
Kanka bir şey diyeceğim. Bone'nin pastası benim bak şimdi. Vallahi konuşmam sizle.
Nasıl pastası senin?
Bone'nin pastası benim arkadaşlar. Kemal benim oğlum ya, iki yıldır modum.
Aga hayır. V, hayır V ikilerde şöyle bir karar var Eray. Ee, V ikilerden herhangi bir yüzde alınmıyor. Genç girişimciler olduğu için. O sizden son, en son sizden alındı o yüzde.
Tamam kanka şu an değil zaten hani.
Kanka sikeyim olan hep bize giriyor amına koyayım. Ben anlamadım ki ya.
Yani şöyle bu çocuğun da o zaman senin moderatörün değil mi? Sen, senin yanından şey yapıyor.
Benden vergi almıyorlar bu arada.
Aynen. Ya
Tamam şöyle o zaman çocuğun eksiği gediği mesela reklam ihtiyacı şu falan varsa onlar da sende.
ben sor oğlum, sor Bone'ye. So, Bone kardeşim, s- senin bir ihtiyacın olduğu zaman kardeşin yetişmiyor mu sana? Sor bak.
Bu ne bak doğruyu söyle ha.
Bak yazsın şimdi. Bone doğruyu söyle oğlum.
Keselim ceza seni.
Yo vallahi söylesin. Bak.
E, Eray karşılıyor vallahi her şeyini. Güzel tamam o zaman güzel tamam.
He.
Bir de bizimkine bak.
Bizde adamına göre muamele kardeşim.
Bir de bir de bizimkine bak bizimkine.
Helal olsun. Bir de siktir git lan buradan. Bak.
Heh, bir de bizimkine bak.
Ne siktir git orospu çocuğu. Bir yıl gidip bir yıl yoksun. Paso bandırıp duruyorsun, adamdan bir şey istiyorsun.
Hayır bak adam adamın iki yıllık ben senin üç buçuk yıllığının adam ben bir şey demiyorum ya.
Şerefsiz ya. Her mekana adam yemin ediyorum bak kendine müzisyeni benden çok kullanan kişi varsa Viley'dir. Her mekana V I P pes alıyor amına kodum. Ben yemin ben bakıyorum böyle
<laughs>
dokuz ay ufak tatsızlıklar oldu.
<laughs> böyle adıma bir konser bir şey tamam mı? Kendine müzisyen kartı var. Alakam yok ama konsere.
<laughs> Geçen ben bir de V I P girdim ya şeye G S'te.
Gitmemiş ve adam her yere diyor ki kendine müzisyen geliyor.
Orospu çocuğu bizi alma.
Adam full V I P pes alıyor yemin ediyorum.
Bizi almamışlardı oraya.
Enteresan ya.
Kemal bir şey diyeceğim.
Konserler, şeyler, şunlar bunlar. Benden önce tik alır bunlar vallahi diyorum bak. Heh.
Yok ben alamam. dokuz izleniyorum.
Ne Eray?
Kemal, Enes şimdi büyük proje ya bizim kanka.
<laughs> Enes büyük proje kanka.
Enes, Enes şimdi Enes'ten yüzde alacak mıyız biz? Şimdi Enes büyük projeyse hani oynayalım bir şeyler. Hani bizde de anladın mı?
Yo Enes'te çok farklı.
Biz de bir şeyler yani.
Enes oğlum Enes aynı zamanda eğitimci olacak anladın mı? Sen şimdi mesela senin ünün bitince siktir olup gideceksin. Yazlıkta mı yaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun? Yaşlan
Kanka benim galiba bir, böyle bir iki sene daha var gibi, ondan sonra ben yokum kanka bu piyasada.
Sen ya yaşlandın mı ne yapacaksın?
Ben öyle hissediyorum.
Ya motor alacaksın gezeceksin artık şey tribine gireceksin. Ben bir dünyayı gezeyim bilmem ne. Ya diyeceğim ben ben Muğla'da işte bilmem nerede bir yazlığıma gideyim orada kalayım artık falan böyle.
Doğru doğru.
Bahçe işleri uğraşayım falan.
Kanka senin kaç sene var Kemal?
Benim aa benim oğlum.
Biz arayla Hollanda'ya taşınacağız.
Ben hep buradayım oğlum. Ya ben ee, Erik Dalı versiyon sekize kadar görürüm diye düşünüyorum yani.
Sen nasıl hep buradasın?
yedi sekize kadar başlarındayım diye düşünüyorum.
Şu an mesela Erik Dalı versiyon kaçtayız biz şu an?
sekiz x vergi.
Bir oğlum şu an versiyon bir şu anda şey ikiler oluşmaya başladı işte.
iki.
Versiyon bir biz değil miyiz?
Doğru. Doğru, versiyon bir biziz.
İkiler oluşmaya başladı.
Doğru.
Bence E D R P'den V iki çok çıkacak bak.
Ama artık gelsin kanka.
Çok çıkacak.
Bence de bence de E D R P'den çıkacak çıkacak.
Aha aşkımın bir tanesi uyanmış.
Arkadaşlar bu arada E D R P'den hani çıkacak dediğimizde her şey planlı yani. Kişiler yani.
Çok da hani cebellemeyin yani. Kişiler belli.
Her şey de ayarlandı yani, bilmiyorum.
E, her şey ayarlandı. Bone var mesela sırada.
Aa, bugün ilk kez teste girdim. Bugün teste girdim, bir server'a baktım şöyle. Yaklaşık dört beş kere oyunu bugladım.
Eray seni aldılar mı lan?
Bone, <laughs> Bone buradaysa söylesin. En son dediler ki bana siktir git şu oyundan çık. Biz şu bug'ları şeyleri düzeltelim, tamamen bitsin öyle gel. Çünkü dedi ki bug böyle bir şey değil kardeşim dedi. Ya ben dedim ki ben bug bulmaya giriyorum server'a.
Kanka senin bug bulma dedin yani çok değişik şeyler deniyorsun yani. O da orsu yani bir zahmet serverda.
Kanka F üçe F üçe yüz kere falan üst üste bastım, tamam mı? Donacak mı bir yerde diye. <laughs> Anası sikildi. Ortalığın, yemin ediyorum böyle. Öyle bir donuş yok. T S'ye giremiyorum. Spam diye algıladı beni. T S M S'ye giremiyorum bak. Disco hiçbir şeye giremiyorum. Her şey kapandı. Spam diye algıladı. Sonra fırça çektiler bana. Şey dediler. Oğlum R P'nin içinde yapabileceğini yap. Niye normal R P'de F üçe basacağım bilmem kaç kere falan filan diye. Yani normalde bende oluşan bir bakmış yani o. Ama oğlum testin amacı ben öyle düşündüm yani. Açık bulmak. Ben kafamda öyle düşündüm.
Beni almadılar ya.
Bir de iki üç tane oyuncuyu sıkıntıya soktum. iki üç tane oyuncuya şey diyorum böyle hızlı geçiyor, tamam mı? Bak şöyle yanaşıyorum yanına arabayla. Seni adminler çağırıyor, bir otele gitsene diyor. <laughs> Bunlar çocuklar altına sıçıyor amına koyayım bir şey. <laughs> Yemin ediyorum. Vallahi kaç kere yaptım. Ha Ceku da oradaydı. Kaç kere yaptım. Bir de tanımayan da var ha. R P'ciler var. Twitch mi hiç izlemiyor adam. Çok doğal tanımaması. Böyle R P tayfadan. Adam da bilmiyor.
Eray sıkıyorlar lan.
Kanka bizim burada galiba çatışma çıktı amına koyayım. Dur sniper alıp geliyorum.
<laughs>
Aldım amına koyayım.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Gel buraya.
Ne oluyor lan?
Gel buraya. Şimdi zamanı geldi.
Kanka bazuka falan fırlatıyor bunlar.
Oğlum şey falan
Ananı sikeyim, on yıldır bu hayali bekliyordum.
Oğlum havai fişek falandır ha. Burada da geçen oldu havai fişekmiş o.
Yok kanka bizim burada direkt, bizim burada havai fişek yok kanka. Adam direkt sıkıyor.
Bizim burada mahalle deli oğlum.
Benim eski mahalleyi hatırlıyorsunuz mu?
He.
Senin eski mahallede ben oraya çatışma yaparak giriyordum amına koyayım.
A K'le tarıyorlardı.
Anlamadım. Nasıl bir mahalleydi o ya?
Bir şey diyeceğim. Adam bıçaklamaya gelmese köpek kovalıyordu amına koyayım mahallede.
Çelik yelekle gidiyor lan.
Vallahi diyorum çok şeydi ya. Çok sıkıntıydı.
Kanka şu videoyu izle tamam hadi, çok komiklik yaptın tamam hadi.
Ben yine videodaydım bak unuttum, devam.
Ay!
Bu ne?
Oh!
Ne?
Ne?
İşte görüyorsunuz Avrupa ayı olunca karınıza sözünüz... Kalk lan! Bir dakika getiriyorum. Tamam karıcığım ben getiriyorum.
Lan ne kelleşmesi geri zekalı, saçım ıslak bak sizi döverim, bıç bıçaklarım lan sizi. Kelleşiyormuş.
Şuradan yürü diyor işte ya. Burada bir şey yok. Wow!
Bu kola şekersiz. Ne yapacağım şimdi? Dur chatten bir parmak alayım.
Vursak onu var ya. Hadi.
Oğlum size iltifat yapıyor. Bak yine yaranamıyorum ha. Yine orada yazdığınız şeyler. Ben onu görmemiştim. Oradaki herkes tek tek davalandı. Haber olsun.
Öndekini atsana be çocuk, öndekini atsana.
Ben de geliyorum.
Chat valla çok
Ne?
Ya kanka Çağrı aslında artık editlere çıkıyorsun da.
dava yedik, o yüzden para lazım.
Eee...
Bu neydi şimdi kanka? Bir de geri alır mısın? Yok Allah aşkına bir geri alsana.
<laughs> İzleyelim.
Vursak onu var ya. Hadi.
Öndekini atsana be çocuk,
Ya bir yerden başlandı, doğru söylüyor aslında. <laughs> Bir yerden başlandı yani, bilmiyorum ki.
öndekini atsana.
Ben de geliyorum.
Ne?
Ben biraz uyuyup geliyorum bir saat kadar. Allah'ım ya Rabbim, kimseye hiçbir şey açıklayamıyoruz şu yayınlardan ya.